E, merhaba, e, Bizimeller yirmi üç YouTube kanalındayız. Yeni bir programla karşı karşıyayız. E, Konut Rehberi adı altında bundan sonra haftalık e, analizler yapacağız. İlk konuğumuz e, bu sektörde e, uzun birikimleri olan bir dostumuz İhsan Babürhan e, analizler yapacak. Elazığ'daki e, yatırım gayrimenkulle ilgili birikimlerini konuşacağız. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
İhsan Bey, kısaca kendinizi tanıtır mısınız ve ilk yayın olmasına rağmen bu konudaki inşallah hayırlı olur Elazığ için de birikimlerinizi anlatırsanız seviniriz.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum. İlk programınız hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Rabbim de güzelliklere vesile eder.
Amin
Ben kısaca kendimi şu şekilde tanıtıyorum. yüz on üç ülke, dört üniversite, sekiz yıl tecrübe. Ben kim miyim? Emlak için arayacağınız insan İhsan Babürhan'ım. Şu anda bugün de burada bulunma sebebimiz zaten Emlak Rehberi programında konut üzerine konuşmak. İnşallah sizlerle beraber de soru, soru cevap şeklinde ilerlemiş olacağız.
Evet, şimdi İhsan Bey, biz otuz yıl İstanbul'daydık. Bu emlak ve yatırım konusunda birikimlerimiz var. Son altı yedi yıldır Elazığ'dayız. Dolayısıyla altı yedi proje yaptık emlakla ilgili Elazığ'da. Bu konuda birikimlerimiz oluştu. Elazığ'a faydalı olsun diye yola çıktık. Bir YouTube kanalımız olsun. Dolayısıyla bu konuda uzman kişileri çağıralım. Elazığ'la ilgili, konutla ilgili değerlendirmeler yapalım. İlk etapta tabii bu konuda sizin çok birikimli olduğunuzu biliyoruz. Bu sektörle ilgili soracağımız çok şey var. iki bin yirmi depreminden sonra Elazığ'ın konut stoğunda ve yapılanmasında ne gibi bir şeyler gördünüz? İzlenim ve neler not aldınız ve ne, neler yapılması gerekiyor ve yapılanlar gerçekten yapıldı mı diye bir ilk sorumuzu soralım İhsan Bey.
Tabii ki notumuzu almış olalım. Şimdi iki bin yirmi depremiyle beraber e, ilimizde ne yazık ki bir olumsuz bir olay yaşandı. Çok şükür sevindirici tarafı can kaybının çok fazla olmaması ve bina yıkımlarının fazla olmaması.
Olmadı. Evet.
Biz şehir olarak bu yönden avantajlıydık. Çünkü iki bina yıkıldı, diğerleri ağır hasarlı olarak bir sistematik bir şekilde, kontrollü bir şekilde yıkımları gerçekleşti.
Evet.
Bu bir avantajı da şuydu, tek şehir olduğumuz için sağ olsun TOKİ bu vesileyle ilimizde birçok emlak konut işlemlerini bizim ilde gerçekleştirmiş oldu. Bunlar da şehrin genelde dağ kesimi dediğimiz şehri yayılır bir şekilde işte Çatalçeşme'den tutun Bizmişen'e, Bizmişen'den tutun Yemişli'ye kadar şehir yayılıp burada TOKİ konutları yapıldı.
Şimdi biz iki bin yirmiye kadar eski yapılarda olan yeni yapılarla beraber yavaş yavaş ilerleyen bir şehirdik. Ama iki bin yirmi depremiyle beraber binlerce yeni TOKİ konutu yapıldı. Biz tabii o aşamada ilk seviyede biz bunların farkına varamadık. Biz sektörün içinde olan insanlar olarak en basitinden söylüyoruz. Kira-, kiralama yaparken bile insanlara diyorduk ki gelin ücretsiz olarak oturun, doğalgazın aidatını ödeyin, bu konutları kullanın diyorduk. Ama insanlar ya biz şehir merkezinde olalım, işte fazla da olsa orada fazla bir ücret verelim ama bu konutlara geçmeyelim algısındaydı. Sonraki süreçte pandemi ve ardından aynı şekilde Maraş depremiyle beraber biz dışarıdan büyük bir göç aldık ve arz talep dengesizliği oluşmaya başladı. Eskiden konut fazlaydı, talep azdı ama ikinci depremle Maraş'la beraber bizim talep olayımız arttı ama arza yetişemez olduk. Çevre illerin Diyarbakır, Malatya, Adıyaman bu çevre illerin de komşu illerin kültürel komşu ilişkileri, akraba ilişkilerinden dolayı yakın olması sebebiyle biz oradan karşılayamadık. Ve ondan dolayı da arz talep dengesizliği bir nebze yaşanmış oldu. Bundan sonraki süreçte neler olacak beraber görmüş olacağız inşallah.
Evet. Ee, iki bin yirmi üçü de yaşadık tabii dolayısıyla.
Evet.
Bu Elazığ'daki konut stokunu ne kadar etkiledi? Ee, vatandaşlarımızın bu konudaki e, görüşleri ortaya çıktı, olumsuzluklar ortaya çıktı. Dolayısıyla burada size yönelen en fazla e, sorunlar nelerdi? Neleri yaşadınız? Bu çerçevede bir şeyler de söylerseniz.
Şimdi şöyle, konut özelinde değerlendirdiğimizde bunu sadece satılık özelinde değil, kiralık özelinde de değerlendirmiş olalım.
Evet. Evet.
iki bin yirmi üç depremiyle beraber dediğimiz gibi çevre iller kültürel anlamda Elazığ'a yakın olduğu için Diyarbakır, Malatya, Adıyaman bu çevreden çok büyük bir göç aldık. Çünkü niye? Akrabalarımız, eşimiz, dostumuz oradaydı. Biz içinde olduğumuz için TOKİ'nin kıymetini öz eleştiri yapalım pek fazla bilmedik. Ama çevre iller o iki bin yirmi üç Maraş depremini yaşadığında o tedirginlikle direkt bizim ilimize e, yığılmaya başladı. Öyle olunca biz ortada kaldık. Yani kiralık daire bulamaz olduk. Hatta bunun istatistiklerini o dönemlerde biz basın yayında verdiğimizde Türkiye'de kira artış oranı birinci sırada olan illerden biriydik. Niye? Dışarıdan çok fazla bir göç alınca arz talep dengesizliğinden kaynaklı biz birinci il olarak gerçekleştik. Şimdi bu aşamanın sonucuna geldiğimizde şu anda sadece deprem özelinde değil, biz bunu sadece deprem özelinde değerlendiriyoruz ama bunun bir de dünya ve ülkemiz adına enflasyonun gerçekleştiği bir durumdayız. Şimdiye kadar biz bu yıllara kadar konut fiyatları, kiralık olaylarını konuşmazken son bir buçuk iki yılda e, konut satılık fiyatlarını ve kiralıklarını konuşuyoruz. Çünkü niye? Enflasyon ülkemizde o kadar arttı ki bu sebeplerle beraber bu artışları da görmemiz çok normal.
Evet.
Elazığ'da konut fiyatları ne durumda ve e, diğer illere, çevre illere nazaran Elazığ'da pahalı bir konut şeyi üretiliyor diye e, gelen duyumlarımız var. Siz buna katılıyor musunuz? E, inşaat maliyetleri hemen hemen Türkiye'nin her tarafında aynı olmasına rağmen bazı illerde e, bizdeki gibi e, çok yüksek civarda değil. Bunun nedenleri nedir sizce?
Şimdi şöyle, bunun iş dinamiklerini bilmek lazım. Tabii ki biz de yaptığımız sektörden dolayı bazen il dışından telefonlar alıyoruz. Örnek veriyorum. Mahalle bazında söyleyecek olursak Çaydaçıra'da bir gayrimenkulün değerini şu anda on milyonda bulabiliyoruz. Bazen müşteri bize dönüyor, diyor ki İhsan Bey, bu dairenin hangi deniz manzarası var, nereye bakıyor?
Evet.
Kendince haklı olarak bize bir e, aynen bir söylemde bulunuyor.
Baskül yolunu.
Biz şunu unutuyoruz ama her ilin kendine özel bir değerlendirmesi var.
Evet.
Yani her ilinde kendi iş dinamikleri var. Bunu bilmezseniz dediğiniz gibi pahalı gibi görünür ama şu an ülkenin durumu, maliyetleri, işçi durumu ve TOKİ'den dolayı artık müteahhitlerin işçi bulamaması, işçi maliyetlerinin artması, asgari ücretin artması, ülkemizdeki enflasyon, buna benzer birçok sebeple beraber aslında pahalı gibi görünen şey şu anda uygun. Neden uygun? Kredilerin olmadığı dönemde konut her zaman için nakiti olan için bir avantaj. Ama biz enflasyona aldanıp o rakamlara baktığımızda sanki böyle pahalıymış gibi, ama şunu söylüyoruz. Eğer konut kredileri açılırsa şu anda pahalı dediğimiz şeyin iki katına çıkacağını da biliyoruz. Ee, bizdeki maliyetlerin artma sebeplerinden biri de arsa paylarının yüksek olması. Bunu da açık söylemiş olalım. Arsa payı yüksek olduğu yerde müteahhit arsa payını yüksek alırsa, inşaat maliyetleri yüksek olursa burada düşük maliyette gayrimenkulü verme gibi bir lüksü olamaz.
Dolayısıyla olamaz.
Yoksa müteahhit de ister ki iş yapsın. Evet. bir liraya aldığı en basitinden musluğu şu anda yüz liraya alamıyorsa, bir liraya alamadığı betonu, demiri bugün yüz liraya alamıyorsa bunlar hepsi bir maliyet. Bunlar eklendiğinde pahalı gibi görünüyor içinde olmayanlar için ama biz sistemin içine olan biri olarak şunu diyoruz ki nakiti olan bu dönemde gayrimenkul almalı.
Evet.
Çünkü aslında uygun kaldı.
Evet. Ee, bir de depremden sonra müthiş şekilde bir TOKİ yapılanması oldu Elazığ'da.
Evet.
Bu TOKİ yapılanması diğer gerçek ve lüks konutları ne kadar etkiliyor? Bu çerçevede e, hemen hemen şu anda <laughs> TOKİ fiyatları da yükseldi aldığımız duyumlara göre. Bu çerçevede bu konuda ne dersiniz?
Şimdi şöyle, şunu anlamamız lazım. Çok güzel bir soru.
Evet.
Biz şunu vatandaşa veya ilimize anlatamıyoruz. TOKİ e, şehri kendi kriterleri noktasında etkiliyor. Nasıl? Zaten TOKİ'nin kesimi, bunu yadırgamaz için ya da bir insanı kınamak için demiyoruz. Tüm TOKİ'deki insan e, seviyesine baktığımızda, örnek veriyorum, çayda çırada oturan bir insan TOKİ'de gelip oturmuyor. Bahçeli Evler'de Cumhuriyet Mahallesi'nde oturan bir insan gidip de TOKİ uygun ben orada oturayım demiyor. Biz bunu nerede yaşadık?
Evet. Evet.
iki bin yirmi depremiyle beraber insanlara TOKİ'de bedava kiralık daire verirken bedava kiralık daireyi tutmayıp gidip çayda çırada on on beş bin liraya kiralık daire tutan insanları gördük. Yani orada mahalle bazında bir etkilenme durumunu biz genele yaydığımızda genel bir etkilenme olmuyor. Sadece mahalle bazında etkileme olabilir. Şu an geneline baktığımızda TOKİ'nin genel bir anlamda bizim şehrimizi çok da inşaat maliyeti, inşaat sektörü anlamında çok da etkilediğini ben düşünmüyorum, öngörmüyorum.
Evet. Ee, şimdi e, bir de e, bu Elazığ'la ilgili yatırım yapmak isteyen, konut almak isteyenler hangi bölgelerde e, şey yapıyor, daha dikkat etmesi gerekiyor ve alması gerekiyor diye bir öngörünüz var mı? Bir de ilçeler bazında hangi ilçede daha yeni yapılanmaları, konutları var? Dolayısıyla her ilçede vatandaşlarımız soruyor. E, Ağa'nın durumu nasıl, Karakoçan'ın durumu nasıl, işte Sivrice'nin nasıl? Bu çerçevede bilgi birikimimiz var mı? Ne dersiniz bu konuda?
Şimdi şöyle, hangi bölgelerde daire alınmalı kısmına geldiğimizde biz e, şu anda hani insanları yönlendirmiş gibi olmayalım. Bir mahalle ismi vermeden şunu söyleyelim.
Evet. Evet.
Öz eleştiri yapalım. Biz iki depremi yaşayan bir e, il olarak ne yazık ki şunu yapamıyoruz.
Evet. İliz. Evet.
Biz insanları gezdirdiğimizde konut satın alacağı yerde, buradan da duyurmuş olalım.
Tabii.
Şimdi insanlar bize şunu söylüyor. Diyor ki, aa, bunun mutfak dolabı güzel değil, işte bunun boya rengi ilginç, farklı. Ne yazık ki değiştirilebilir şeyler üzerinde takılıyor. Yani mutfak dolabını değiştirebilirsiniz, evin boyasını değiştirebilirsiniz. Ama hiç kimse bize bu dairenin ya da bu mahallenin ya da bu arsanın sağlamlığını sormuyor.
Evet.
Biz vatandaşa şunu söylüyoruz buradan. Bulunduğunuz yerde eğer bir daire alacaksanız değiştirilebilir şeyleri değil, değiştirilemeyen şeylerin araştırmasını yapın. Yani bir binanın sağlamlığı eğer sağlam değilse bunu değiştiremezsiniz. Mahalle sağlam değilse bunu değiştiremezsiniz.
Evet.
Yani bunları araştıralım. Nerede sağlam yapılar varsa, depreme dayanıklı yapılar varsa, şehrin gelişim noktasında olan yapılar varsa bence bunlar tercih edilmeli.
Eyvallah. İlçeler bazında ne diyorsunuz?
İlçeler bazında değerlendirecek olursak, ilçeler bazında şu anda zaten TOKİ ile beraber birçok ilçede e, TOKİ yapıları oluşmaya başladı. Ama şu anda böyle daha lükse giden ilçelerimize baktığımızda Karakoçan Kovancılar tarafı.
Evet.
Onun da işte belli etkenleri var. Yurt dışı kaynaklı yerleşimlerin olması, orada vatandaşlarımız yurt dışından rahatlıkla kazandığı paraları kendi memleketlerinde, memleket özlemleriyle, aile bağlarıyla beraber oraya bir yatırım yapma düşüncesiyle beraber orada biraz daha şey var, artış var.
Evet. Evet. Ee, Elazığ'da konut yapılanması yüzde kaçlarda daha çok ihtiyaç var mı? Bu konuda şeyiniz nedir? Fikriniz ve öngörünüz nedir?
Şimdi biz ne kadar işte bir arz talep dengesizliğinde işte talep yokmuş gibi görsek de şu anda geldiğimiz noktalarda en son verilere baktığımızda konut satışında şu anda bin üç yüzlerde filan.
Evet.
Yani bu Elazığ özeline baktığımızda her geçen günde artıyor. Yani konut istatistiklerine baktığımızda artış var. Şu anda arz talep dengesizliğine baktığımızda bir bence yani bu kendi öngörümüz bir talep ihtiyacı var ama biz bunu karşılayamıyoruz. Neden? Çünkü maliyetlerin artması, ülkedeki enflasyonun dediğimiz gibi TOKİ'lerin olmasıyla beraber artık müteahhitlerin işçi bulamaması, bu gibi problemlerden dolayı zaten artık büyük projeler ya da inşaatlar yapılmıyor. Şu anda da bir açığımızın olduğunu öngörüyorum. TOKİ fazla ama normal TOKİ'ye talebin dışında normal yapıları tercih eden insanların da ulaşabileceği bir konut stoğuna ihtiyacımız var diye öngörüyorum.
Evet. Eyvallah. Konut satışında e, çok yavaş gitmesinin ana faktörleri ve etkenleri nedir? Ekonomik şeyler mi? Faiz oranları mı? Dolayısıyla yeni evli çiftler e, ev alma hedefi içindeler. Burada nasıl bir devlet bir politika uygularsa yeni evli çiftler ev sahibi olur. Hem evlenirler hem ev sahibi olurlar.
Çok güzel. Bunun birinci sebepleri şu anda ülkemizde ne yazık ki yaklaşık yirmi yıldan fazla bir süre insanlar olmayan paralarla konutlar aldı. Yani kredi faiz oranları çok düşüktü. İnsanlar borçlanarak cebinde biraz birikmiş şeyle beraber gidip rahatlıkla ev alabiliyordu. Ama şu anki geldiğimiz noktada konut kredileri o kadar çok aşırı yükseldi ki enflasyonla beraber artık insanlar alamaz hale geldi. Şimdi bunu e, geçmişe bakıp değerlendirdiğimizde eskiden babalarımız emekli olduğunda, bunu herkes bilir, emekli parasıyla bir ev alırdı, küçük bir araba alırdı, hatta çocuğu kızı varsa onu evlendirirdi.
Evet.
Ama şu an geldiğimiz noktada artık emekli maaşıyla, yani emekli ikramiyesiyle artık marka vermiş olmayalım, reklama girmesin, en kötü aracı alamaz hale geldik.
Aynen, aynen. Evet. Evet.
Şimdi her geçen gün zorlaşıyor ve dediğimiz gibi şu anda enflasyonun olması, insanların artık geçim kaygısının artması, geçinememesi, birikim yapamaması, bunun yanında faiz kredi olanlarının yüksek olmasıyla beraber konu zorlaştı. Devlet ne yapıla, ne yapabilir? Yeni evlenecek çiftlere düşük maliyetli konut kredileri verebilir.
Evet.
Bununla alakalı destek yapabilir. İşte geri ödemelerde kısa vadeli değil de uzun vadeli yüz elli ay, iki yüz ay vadeli konut kredilerine bulunabilir. Yarısı bizden kampanyaları yapabilir. Devlet der ki bu kadarını siz ödeyin, bu kadarını biz ödeyelim gibi. Buna benzer birçok destek verilebilir diye düşünüyoruz.
Evet. Ee, Elazığ'ın konut yapılanmasını belediye ve çevre şehircilik e, çok yaptırım yaparak engelliyor mu? Müteahhitlerin bu konuda şikayetleri var. Bu çerçevede size yansıyan bir şey var mı?
Yani şöyle, onu yaptığını düşünmüyorum. Hatta ben buradan en azından isim vermeden değerlendirmiş olayım. Şimdi biz şehir anlamında olumsuz bir durum yaşadık. Devlet iki deprem yaşadık.
Evet. Evet.
Ya bu bizim şehrimiz açısından olumsuz bir şeydi ama bir yandan da avantajlıydı.
Aynen.
Niye? Depremi yaşayan bir il olarak biz imarlaşma ve konut yapımı ile alakalı bir fırsat geçti elimize. Yani biz istediğimiz gibi şehri imara açabiliriz, istediğimiz gibi dizaynlayabiliriz, istediğimiz gibi bina yapılarını değiştirebiliriz.
Aynen.
Ama geldiğimiz noktada ne yazık ki ben bunu şehirde çok görüyorum. İnşallah buradan da sizin vesilenizle duyurmuş olalım.
Evet.
Değişir. Şu anda depremle beraber yıkılan binaların tekrardan yapılırken geriye çekilmesi gereken yerlerde ne yazık ki ya aynı yerinde ya da önde yapılmaya başlandı. Yani biz bunun elli yıl sonrasını da düşünerek bu yapılara izin verirsek daha sağlıklı olur. Çünkü bu yapı yeni olduğunda bir elli yıl boyunca dokunamayacak hale gelecek. E, yarın bunun işte şu anda geldiğimiz noktada her evde iki üç tane araç var. İnsan nüfusu her geçen gün artıyor. E, böyle olduğunda insanlar kaldırımlı yolu genişletmek istediğinizde yapamayacaksınız. Bu noktada bence biraz daha hassas olursak daha da güzel olur diye düşünüyorum.
Depremle birlikte konteynere e, ve e, prefabriğe alışan bir şeyler oluştu.
Evet.
Dolayısıyla burada da bir artı bir ve iki artı bire teveccühler oluştu. Yani adam konteynerde kaldı, ondan sonra prefabrikte kalınca bu tür şeylere, konutlara daha fazla bir e, şey oldu, talep oldu. Buna katılıyor musunuz? E, burada da bir de şu var, e, altyapının olmadığı yerlerde dolayısıyla müteahhit girmiyor, o, altyapı olmadığı için bu konut şeyini etkiliyor. Yani yapılanmasını. Dolayısıyla konut sektörü, inşaat sektörü içinde belki bin üç yüz kalem mi var dediniz, ne var?
Evet.
Dolayısıyla hepsini etkiliyor.
Kesin.
Dolayısıyla buraları altyapısını hazırlamamız lazım ki müteahhitlerin önü açılsın, şehir farklı bir şekle gelsin. Dolayısıyla daha modern bir şehir olsun. Bu çerçevede düşünceleriniz nedir onu öğrenmek isterim.
Tabii ki sırayla şöyle değerlendirmiş olalım.
Evet. Evet.
Dediğiniz gibi konteyner yapılar, prefabrik yapılar arttı.
Evet.
Bunu tetikleyen durumlardan biri iki bin yirmi Elazığ depremiydi.
Aynen.
Biz depremde baktık ki artık o güvendiğimiz beton yapılar güvenmediğimiz bir alana dönüştü. Dedik ki prefabrik de olsa kaçabileceğimiz bir alan olsun.
Evet.
İkinci tetikleyici durum dünyada hiçbir şekilde eşine benzerine rastlamadığımız bir pandemi olayı oldu ve sokağa çıkma yasakları oldu. Sokağa çıkma yasağında baktık ki binanın içine çıkamıyorsak bir konteynerimiz, bir prefabriğimiz, bir toprak küçük de olsa alanımız olduğunda kaçıp orada nefes alabiliyoruz, hareket edebiliyoruz.
Olsun. Aynen. Doğru.
Ora hızlandırdı. Maraş depremiyle beraber bunu zirvede yaşadık.
Evet.
Aslında olması gereken de o yatay mimari.
Aynen.
Yatay mimaride yaşamamız lazım. Çünkü bir deprem gerçeğimiz var. Bunu değiştiremiyoruz. Değiştiremiyorsak önlemini alabiliriz.
e, diyoruz. Dediğiniz gibi yeni alanlar açılmalı, altyapılar yapılmalı. Bunlara kesinlikle katılıyorum ama şimdi şöyle bir örneğimiz var. Buradan da yine öz eleştiriyle ilerlemiş olalım. Amacımız zaten burada yapıcı olarak şehire neler katabiliriz, neler olabilir?
Evet.
Sizin vesilenizle zaten bunu düşünüyorsunuz.
Eyvallah.
Biz de o amaçla konuşuyoruz. Şimdi Çaydaçıra bizim şehirleşme anlamında üç beş yıllık mazisi olan bir yer.
Aynen.
Ama gittiğimiz noktada şu anda Çaydaçıra'ya baktığımızda yolu kaldırımı olmayan, çıkmaz sokakları olan bir mahalleşme.
Evet.
Ee, biz şunu diyoruz, yani dediğiniz gibi yeni alanlar açılsın, altyapıları yapılsın ama bunlar bir proje, bir çalışma sonucunda yapılsın. Yani bina üzerine dikildikten sonra mimari altyapısı falan yapılmasın. İlk başta yolları, kaldırımları, altyapıları, bütün her şey cetvelle çizilmiş gibi yapılsın. Ondan sonraki süreçte üzerine vatandaşa açılıp işte müteahhitlere, proje bazlı çalışan insanlara sunumu yapılıp o şekilde şehre kazandırılsın diyoruz.
Aynen. Ee, depremden sonra e, villalar oluşmaya başladı belli bölgelerde. Dolayısıyla yani villa olmaması gereken yerlerde de villa olmaya başladı. Rakamlar da çok uçuk seviyelerde. Bu konuda e, düşünceniz nedir?
Şöyle, e, ne yazık ki biz şehir olarak el alem için yaşıyoruz. Yani villa kültürünü de ne yazık ki tam olarak yaşayamıyoruz. Villa kültürünün mantığı şudur. Apartmandan çıkıp ailenizle, eşinizle, dostunuzla, çocuklarınızla beraber e, burada açık ne söylemiş olalım. Şortunuzla gezebileceğiniz, evet, çocuğunuzla kahkaha atabileceğiniz, eşinizle havuzda yüzebileceğiniz, çimleri rahatlıkla şortunuzla basabileceğiniz bir yaşam alanı. Yani o apartman beton kültüründen kaçıp burada olması. Ama bizde el alem için yaşama olayı olduğu için villalar ne yazık ki dip dibe birbirini gören, yani diğer villadan diğerinin havuzunu gördüğü, içinde mangal yapacağınız zaman mangal yapamayacağınız, çimlerle şortunuzla gezeceğiniz zaman eşimi dostumu birileri yan tarafta görür algısıyla yapılan bir şey. Ne yazık ki orada da sınıfta kalıyoruz. Yani onu da yapamıyoruz. El alem için işte villada yaşıyor, villada kalıyor mantığıyla yaptığımız için o yaşamı da yapamıyoruz. Onun için diyoruz yani eğer öyle bir yaşam sürecekseniz bence binada yaşayın, ondan daha iyi. İnşallah orada da o bilinçle, yani böyle güzel bir hayatı yaşama bilinciyle olur. Çünkü Avrupa'da şunu hep söylüyoruz. Avrupa'daki insan şehirde çalışırken milyonları kazandığında zenginliğini gider bir ormanın içinde bir güzel yaşam alanı kurarak yapar. Bunu niçin yapar? Der ki benim satın alanı alamadığım tek şey temiz havadır, doğadır. Bunun için yirmi kilometre, otuz kilometre şehirden uzak ormanın içinde yaşar, saatlerce gider gelir. Ama bizimkine baktığında beton yığınları içerisinde şehir merkezinde bir yaşam oluyor. Hatta daha ileri seviyesini size söyleyeyim.
Biz milyonluk insanlarımız İstanbul'a yalıda, İstanbul Boğazı'na sıfır yalılarda kalıyor ve bütün sülalesiyle beraber.
Evet.
İstanbul'da bir deprem gerçeği var. Allah göstermesin bir deprem olsa o yalının tamamı sular altında kalacak. Bütün sülalesiyle yok olacak. Ona rağmen bile biz el alemin gösteriş şeyinden gidip oralarda yaşıyoruz. Biz de diyoruz ki artık daha güzel, doğal yaşamın olduğu, doğal hayatın olduğu yerlerde kendimiz için yaşayalım. El alem için yaşamayalım.
Eyvallah. Bir de yani biz e, etrafı sularla çevrili bir iliz. Dolayısıyla bu büyük bir avantaj. Yani Sivrice'de, yani göl kenarındaki hiç böyle turizme açık, güzel, dinleneceğin, gideceğin, ailece gideceğin şeyler yapılmadı şu ana kadar. Ya bu çerçevede bir eksiklik var. Ben görüyorum, beş altı senedir Elazığ'dayım. Sizin izleminiz ne, nedir bu konuda? Yani böyle hiç şeyle ilgili e, Sivrice Gölü'nün etrafında hep kurumların kampları var. O da e, uygun değil.
Kesin.
E, yani bu çerçevede orada güzel bir yapılanma olsa e, e, Elazığ için daha faydalı ve turizme daha fazla katkı olmaz mı?
Olur, size katılıyorum. İşte tekrar kendi şehrimizi değerlendirdiğimiz için şehrimiz adına konuşuyoruz.
Evet. Evet.
Ne yazık ki biz bu güzelliklerin farkında değiliz.
Evet, tabii. Değil.
Sivrice ile alakalı biz yaptığımız araştırmalarda neredeyse Sivrice'de yaşayan, o güzel mimarilerde, villalarda yaşayan insanların, abartısız söylüyorum, çoğunluğu Diyarbakır'dan gelen insanlar.
Evet. Aynen. Maalesef.
Hatta dün bir arkadaşla beraberdik. Yine Sivrice'deki bir sitenin içini konuşuyorduk. Sitede yaşayanların neredeyse çoğunluğu Diyarbakır'da dedi. Hatta günlük gidip gelen insanlar varmış. Ama biz burada yaklaşık kırk met- kırk kilometre, elli kilometre olan bir mesafede biz gidip yaşamazken Diyarbakır'daki adam yüz elli iki yüz kilometre mesafeden çıkıp her gün gidip geliyor. Biz şehir ve vatandaş olarak kendi şehrimizin doğal güzelliklerimizin, tarihi güzelliklerimizin farkında değiliz. Farkında olmadığımız için de dediğiniz gibi bu turizm, buna benzer gelişimleri ne yazık ki isteyemiyoruz, yaptıramıyoruz ve haklı olarak da bu tür işlemler olmuyor. Yoksa Sivrice gibi güzel bir alanımızın turizme açılmalı, vatandaşın değerlendirmesi lazım diye düşünüyoruz.
Her belediyenin bilgi birikimi o şehrin mimarisini gösterir. Elazığ'ın mimarisinde neler görüyorsunuz ve olması gereken nedir?
Kesinlikle. Şimdi ben şöyle söylemiş olayım. Siz beni zorladıkça zorluyorsunuz Hasan Bey.
Evet.
Şunu söyleyeyim. Şehri anlamak istiyorsanız Harput'un tepesine çıkın.
Evet.
Bunu bütün şehir bürokrasisine, bütün vatandaşlara da söylüyorum. Harput'tan şehri izleyin. Zaten her şeyi ortaya koymuş oluruz zaten.
Evet.
Harput'tan baktığınızda ne yazık ki üzücü bir şey. Sadece baktığınızda bir doğu kentte yapılan, daha önce yıllar önce yapılan villaların mimari olarak düzenli, tertipli bir projede yapıldığını görüyorsunuz. Onun dışında çarpık bir şekilde birbirinden farklı yüksek yapıların, işte yolların, çıkmaz yapıların olduğunu görüyoruz. Dediğimiz gibi şehri anlamak istiyorsanız Harput'tan bir seyretmeniz lazım.
Eyvallah. Elazığ'ın yarası olan çimento fabrikasının şehrin ortasında olması, o bölgedeki hemşehrilerimiz yüzyıllarca hiç emlak değerleri hep aynı kaldı. Konut, e, evet, konutları hiç değer kazanmadı.
Kesin.
Bu da bir Elazığlı bir vatandaş olarak bizi üzüyor. Bu çerçevede bir kampanya başlatıldı. İşte bakan bakanlarla görüştüler. E, bu konudaki görüşünüz ne? Elazığ e, o bölgedeki konut şeyini engelliyor. Dolayısıyla yatırımı engelliyor. E, bununla ilgili ne söylersiniz?
Ya bu şimdi bizim biraz da sınır çizgilerimizin üzerinde olan bir durum. Bunu zaten e, siyasilerimiz, bürokrasilerimiz gerekli başvuruları yapıyor, gerekli işlemleri yapıyor.
Bu şehrin güzel... He.
İnşallah da buradan temennimiz e, bu çimento fabrikasının uygun bir yere taşınıp vatandaşlarımızın hem sağlık hem de konut anlamında rahatlaması.
Evet. Evet. Evet.
İnşallah da tez zamanda güzel haberlerini almış oluruz.
E, mimari ile ilgili, şehrin mimarisiyle ilgili düşüncelerinizi alamadık.
E, şöyle şehrin mimarisiyle alakalı şunu söylemek istiyorum. En azından ben yıllar önce Erzincan'a gittiğimde çok şaşırmıştım. Erzincan'ı ilk gördüğümde.
Evet.
Erzincan bizim gibi yıllar önce depremi yaşayan bir il.
Kayseri. Evet.
Ondan sonraki süreçte böyle belli katlarda, belli yapıların hiçbir şekilde yüksek katları olmayan, güzel de yolları, kaldırımları, tek tip yapıları olan bir yerde çok hoşuma gitmişti. Aynısını Sakarya'da da görmüştüm. Sakarya'da deprem iliydi.
Evet.
Biz de bunları depremini yaşadığımız için söylüyorum. Bizde de artık böyle yatay mimariye geçilip rahatlıkla güzel kaldırımları olan, yolları olan, altyapısı olan ve dediğim gibi yeni yapıların yol çekmelerinin olduğu, güzel projelerin olduğu, güzel mimarilerin, imarların olduğu yapılaşma olur diye düşünüyorum.
Evet, biz de Elazığlı bir vatandaş olarak dolayısıyla herkes kendi bilgi birikimini kullanıyor.
Temennimiz bu.
Ee, bu şehir için güzel şeyler düşünüyoruz. Bu programlar etkili olur, ilgili yerlere e, ulaşır. Dolayısıyla hepimiz bu şehirde yaşıyoruz. Çocukluğumuz burada geçti. otuz yıl İstanbul'da kaldık ama sonuçta yine kendi şehrimize döndük ve buranın da mutlaka o özlediğimiz seviyeye gelmesi gerekiyor. Hepimiz bu konuda yola çıktık. Düşüncelerimizi koyacağız, ortaya koyacağız. Konut yapılanmasıyla, mimari yapılanmasıyla dolayısıyla bu şehri güzelleştirmek için elimizden geleni yapacağız. Ee, bu çerçevede e, konutla ilgili e, dediniz. Bundan sonraki süreçte e, bir Doğu Anadolu depremi bekleniyor. Evet. Eğer bu olursa Bingöl depremi hep hemşerimiz Naci Görür bu konuda çok ısrarlı. Bu çerçevede eğer Bingöl depremi olursa Elazığ'ımız ne kadar etkilenir? Şu ana kadar hasarlı olan şeyler, e, konutlar ne kadar zarar görür ve biz üçüncü depremi taşıyacak şeyde miyiz?
Durumda mıyız?
Ya şöyle, şu anda iki bin yirmi depremi, iki bin yirmi üç depremini değerlendirdiğimizde biz şehir olarak çok güzel atlattık.
Evet. Evet. Doğru.
Bu sevindirici bir şey.
Aynen.
Bazen de böyle tebessüm ettiren cevaplar geliyor. İnsanlar diyor ki evliyalar şehri olduğumuz için evliyaların herhalde duası, güzelliği diye.
Evet. Aynen.
Tabii şehirleşme anlamında o anlamda güzel işler yapmışız ki çok şükür ilk depremde iki tane, sonraki depremde işte sonradan yıkılan bir bina ama e, çok şükür kontrollü bir şekilde e, binalar biz yıkımını gerçekleştirdik ve yapılarını yaptık. İnşallah bu üçüncü deprem olmaz. Varsayıyorum olduğunda da şehir olarak o kadar çok etkileneceğimizi e, öngörmüyorum. Çünkü kontroller şu anda yapı denetimler biraz daha arttı bu depremlerle beraber. Ve eski stoklar, ağır hasarlı binalar dediğimiz gibi kontrollü bir şekilde belediye ve çevre şehircilik tarafından kontrollü şekilde yıkıldı. E, temennimiz de üçüncü depremden etkilenmemek.
Bu konut yapılanmasını hızlandırır mı? Yani bu beklentiler, deprem şeyleri, söylemleri artarken konut yapılanmasının hızlı şekilde ilerlemesi lazım. Bu altyapının hazırlaması lazım. Bu dolayısıyla yani ne kadar önce yaparsan konut yapılanması o kadar depremden az etkileniriz. Görüşüne katılıyor musunuz?
Tabii ki zaten çok güzel bir söz var ya, deprem öldürmez, ne yazık ki yaptığımız işler öldürür.
Evet. Evet. Aynen. Aynen.
Biz ona katılıyoruz. Buradan da şunu söylüyoruz. En azından biz bu sürece girmeden sadece Elazığ'ımızda değil, bizi en çok etkileyecek olan şeylerden biri İstanbul. İnşallah büyük şehirlerimizde dahi kontrollü bir şekilde depreme dayanıklı yapılar kentsel dönüşümle, yerinde dönüşümle, buna benzer adımlarla inşallah ucuz bir şekilde atlatmış oluruz.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. İlk program çok faydalı geçtiğine inanıyorum.
Biz teşekkür
E, bilgi birikimlerinizi kullandınız. İlk konuğu sizleri burada ağırlamaktan da çok gurur duyduk, memnun olduk. E, hakikaten bu sektörde birikimlisiniz. Bundan sonra inşallah böyle gündemleri belirleyeceğiz. Haftada bir program yapacağız inşallah.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim İhsan Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Bir başka programda e, görüşmek üzere inşallah. E, Allah'a emanet olun.